Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Şimdi size kartlarımla e, hafta sonu için almanız gereken mesajlar nedir? Bu almanız gereken mesajları burç olarak yorumlayacağım. E, bakalım hangi burca hangi mesajı alması gerekiyor? Hemen başlıyorum. Evet. Şöyle başlayalım. İlk baş sevgili Koç burçları, hafta sonu için size gelmesi gereken, almanız gereken mesaj neymiş? Bakalım. Koç burçları. Diyor ki size ışığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi diyor Koç burçları. Yani diyor ki size yaşadığınız şeyleri olumsuza çekmeyin. Olumlu düşünün. Siz olumluya çekerseniz hayatınızdaki yeni e, ışığı yaratırsınız diyor size. E, kötü enerjileri bloke edin diyor size. Sevgili boğa burçları, sizin almanız gereken mesaj nedir? Işık işçisi. Sevgili boğa burçları, sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın ve bunu yap diyor. Diyor ki size boğa burçları, e, siz sabit olabilirsiniz. Çok fazla belki de e, çalışma konusunda biraz tembellik durumları söz konusu olabilir ama siz bu dünyaya çalışmak için gönderilmişsiniz. E, bunu yapabilirsiniz. Hiçbir zaman yılmayın. Bir tembellik durumu söz konusu söz konusuysa bunu geri plana atın, çalışın diyor. Yani siz bunun için yaratıldınız. Bu ruha sahipsiniz diyor size sevgili İkizler Burcu. Özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Ee, çok çalıştınız, çok emekler verdiniz belki de sevgili İkizler Burcu. Bir özgürlük durumu söz konusu olabilir. Belki ilişkide bir sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bu ilişkiler sizi bir kısıtlama durumu söz konusu olabilir. E, sanki bir e, kısıtlanmış gibi durumlar var ve siz bir özgürlük içerisinde olacaksınız. Biz bir özgürlük arayışı içerisinde olabilirsiniz. Ya da bir yerlere gidebilirsiniz. Biz bir özgürleşme durumu söz konusu olabilir. Sevgili yengeç burçları, bilgelik, içindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var. Senin sessiz bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Sevgili yengeç burçları, bazı düşünceleriniz varsa, hani bir bir rehbere bir ihtiyacınız varsa bu rehber sizsiniz diyor. Yani siz bu güce sahipsiniz, içinize yönelin, hislerinize, duygularınıza yönelin. Çok fazla çalışıyorsanız biraz iç dünyanıza dönün diyor. Bunun cevabı sizde var diyor. Birilerinden aramayın diyor. Ee, sevgili aslanlar, Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar diyor sevgili aslan burçları. Söylemek istediğiniz şeyler varsa, söyleyememiş sözleriniz varsa bunları bir an önce dile getirin diyor size. Ve sevgili Başak burçları, dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Yani diyor ki sevgili Başak burçları, sanki biraz böyle enerjiniz düşmüş, e, ışı, ışığınızı yansıtamıyorsunuz e, diyebilirim size. Yani siz enerjiniz düştükçe çevrenizdeki insanlara da o enerjiyi e, gösteriyorsunuz. Diyor ki size o enerji artık e, bir bloke edin. Kendinizi göstermeye başlayın. Etrafınız sizden bunu bekliyor. Çevrenizdeki insanlar sizden bunu bekliyor diyebilirim sevgili Başak burçları ve Terazi burçları. Dua et. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil diyor size. Sevgili terazi burçları, dualarınız varsa dualarınız konusunda bir olumlama yapın. Yani şu an dua kapınız açık diyebilirim size. Bu birkaç gün içerisinde bol bol dua edin, bol bol istekte bulunun, bol bol yardım isteyin Rabbinizden diyor size. Ve sevgili akrep burçları, İnan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey, inancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. İnandığın ne varsa diyor ki size sevgili akrepler, o inandığınız yolda devam edin diyor size. İnancınız sizi yanıltmayacak diyor size. E, F sevgili yay burçları. Bir mucize bekle. Bir konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Ee, sevgili yay burçları, beklediğiniz bir şeyler varsa bu hafta sonu içerisinde sanki bir o mucizeyle ilgili bir haberler alabilirsiniz. Bir şeyler duyabilirsiniz. Olumlu gelişmeler olacak diyor size. Ve sevgili oğlak burçları. Ay iki tane kart geldi. Neyse ikisini de okuyayım. Evet. Ay o kadar ben ki sanki tam kendim için çekmişim. Ben de oğlak burcuyum. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Sab- sabırla bekle. İstediğin bir şey varsa o noktada e, evet olacak ama sabırla beklemen gerekiyor. Belki de bu isteğin yeni bir dünya ile alakalı olabilir. Yeni bir yaşam, yeni bir hayat olabilir. E, evren seni bu konuda destekliyor. Sadece senin sabrına ihtiyacımız var diyor. E, ve sevgili kova burçları, bir adım at. Ufak bir adım yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapılarını açacak diyor. Birilerine bir adım atmak istiyorsanız e, evet tam zamanı diyor. E, adım atmak sadece aşk anlamında değil, iş anlamında da yapmak istediğiniz şeyler varsa bu zaman, bu süreç sizin için güzel bir süreç olabilir. E, evren sizi destekliyor diyor. Ne kaldı sevgili balık burçları?
Sana yardım ediyor sevgili, sana yardım ediyoruz diyor sevgili balık burçları. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Duaların varsa dualarını etmeye devam et. E, melekleriniz sizi destekliyor sevgili balık burçları. Buradan hepinizi selamlıyorum. E, alıp kabul eden, edene de şifa olsun diyorum. Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz.